Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bir kadın Kaynanası ile, kaynatası ile aynı evde oturmak zorunda değildir. Bu bir gönül ve mutluluk meselesidir. Eğer gelin kimliğiyle o evde mahremiyet sorunu da yoksa, öbür aileyle beraber oturmaktan hoşlanıyorsa oturur. Bir erkek eşini anne ve babasıyla oturmaya mecbur edemez. Müstakil bir ev her Müslüman kadının hakkıdır. Anneye ve babaya hizmet etmek evladın görevidir. O da ikinci bir konu olarak ele alınmalıdır. Evlat anne babasına hizmet yükümlülüğünü evlendiği eşine zorlayarak ikame ettiremez. Fıkhın temel prensiplerinden birisi budur. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.